Şu tarafa doğru bir bakalım mı? Lan! Sıkıntı olabilir. Merhaba O S F C ailesi arkadaşlar, bu gece, lan ne gecesi, bir dakika, hep öyle dediğim için ağzım alışmış. Şu anda gündüz. Ve bakın burada tripod, burada ekipmanlarım ve şöyle göstereyim. Bakın görüyorsunuz drone'um var. Burada yaşayan takipçilerimden buralarda Squid Game bebeğinin görüldüğüne dair mesajlar aldım. Hatta sadece bebek değil, Squid Game'deki görevlilerle ilgili bir şeyler de yazmışlar. Bakın burası görüyorsunuz, kocaman açıklık bir alan. Şurada da mezarlık var. Zaten bu mezarlığın arkası biliyorsunuz benim evim. Bu mesajlardan, bu ihbarlardan sonra ulan polis oldum lan, YouTube'un polisi olduk. Hayalet avcısı olduk. Drone'umu kaptım ve sizin için buralarda drone'la etrafı inceleyeceğim. Bakalım drone'la Squid Game'e dair herhangi bir şey yakalayabilecek miyiz? Cidden bunu ben de çok merak ediyorum ve bugün öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz. O S F C ailesi, bu videoyu sizlerden çok güzel like yorum patlaması bekliyorum. Drone videonun devamı için ve kanalıma geliyorsanız da mutlaka mutlaka abone oluyorsunuz. Ücretsiz, ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. bir milyonluk O S F C ailesi olalım. Her neyse, şimdi ben kamerayı tripoda kuracağım, drone'u da çalıştıracağım ve etrafı talan edeceğiz ya, her yere bakacağız. Yukarıya doğru kaldırıyorum arkadaşlar. Şu an zaten siz de görüntüyü ekranda görüyorsunuz. Şöyle bak, kendimi de göstereyim arkadaşlar. Bunu her zaman yapıyorum bak. Aynen tam olarak <laughs> beni burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada buradan e, ara ara böyle arabalar geçebiliyor arkadaşlar. Araba demişken bir araba alsam böyle gürültülerden kurtulacağım ama neyse. Evet, şimdi arkadaşlar burada mezarlığı görüyorsunuz. Bu mezarlığın arkasında benim evim var arkadaşlar. Biliyorsunuz evimin karşısı mezarlık zaten, bunu bilmeyen kalmadı artık. Şöyle şu arazilere bakmam gerekiyor arkadaşlar. Bu arazilerde Squid Game'e dair herhangi bir şey olabilir. Çünkü biliyorsunuz Squid Game'de de böyle hani bir arazi vardı. Hatta yeşil ışık, kırmızı ışık oyununda buna benzer bir alan vardı. Şöyle çıkabildiğimiz kadar yukarıya çıkalım. Abi bugün hava da güzel, böyle yağmurlu bir hava. Yağmurlu havaları severim. Abi baksanıza tam böyle oyun alanı gibi boşluk var abi. Resmen Squid Game için yapılmış gibi değil mi? Bu arada arkadaşlar drone ile daha fazla video gelsin mi? Hangi yaratıkları yakalayalım? Mutlaka mutlaka yorumları bekliyorum arkadaşlar. Sizin isteklerinize göre yaparım. Şöyle ileriye doğru gidip bir bakacağım arkadaşlar. Şu anlık buralarda herhangi bir şey yok gibi ya. Bir dakika, şöyle yukarıya doğru da bir bakalım. Manzara falan güzel arkadaşlar. <laughs> Fena değil. Şöyle etrafta bir şeyler var mı diye bakıyorum ama herhangi bir şey göremiyorum. Yerlere doğru da bakacağım arkadaşlar. Çünkü Squid Game'de sadece o lanetli devasa bebek yok. Ee, askerler de var biliyorsunuz, görevliler. O yüzden yerlere de bakmam gerekiyor. Mesela şu ileride küçük bir kulübe gibi bir şey var. Tam olarak nerede bilmiyorum ama bak görüyor musunuz? Tam şurada benim arkamda kalıyor ama ben göremiyorum orayı arkadaşlar. Engeller olduğu için göremiyorum.
Mesela o kulübeye doğru bir gidelim bakalım. Bir şey görebilecek miyiz? Yaklaşıyorum arkadaşlar. Buralar böyle bayağı açıklık arazi arkadaşlar. Hani gerçekten incin top oynuyor derler ya, öyle bir yer arkadaşlar. Çok ürkütücü duruyor gerçekten. Özellikle geceleri. İki tane mezarlık var devasa. Ne var orada ya? Yıkık dökük bir ev gibi bir şey var sanki, değil mi? Lan kırmızı bir şey var orada. Yemin ederim kırmızı bir şey var. Ne lan o? Bir dakika. Ne o? Lan Squid Game askeri mi? Abi tam olarak göremiyorum. Yakınlaştırabil Yakınlaşamıyorum daha fazla arkadaşlar. Drone o kadarına izin vermiyor. Ben hani ayarlarıyla oynamadım. Aslında daha da açabilirim kilidi ama ileriye gidemiyorum. Abi kırmızı bir şey var. Sizce Squid Game'deki görevli olabilir mi? Ne lan o? Abi anlayamadım. Böyle bir yangın şeyi de olabilir ama ya. Hani yolların kenarlarında oluyor ya. Onlardan da olabilir, bilmiyorum. Şöyle tekrar havaya doğru bakalım. Burada da böyle bir e, radyo kulesi var arkadaşlar. Bu radyo kulesinin daha önce biliyorsunuz Siren Kafa ile bağlantısı olduğunu düşünüyordum ama bilmiyorum var mıdır yok mudur. Şöyle tekrardan bir dakika, ben ne taraftaydım abi? Ben ne tarafta olduğumu unuttum. Tam şuralarda mıydım? Ayda. Ha tamam. Bu taraftaydım. Kendime doğru biraz daha yaklaşayım arkadaşlar. Hatta kendimi şöyle göreyim. Şuradaki binaların oraya gidelim abi bir de. Orada beyaz bir şey var. Ne lan o? Beyaz bir şey var orada. Squid Game bebeği değildir herhalde. O kadar küçük değildi. Şu bak şuranın arka tarafına hiç bakmadım. Oraya doğru bir bakacağım. İsterseniz mezarlığa doğru da bir bakabilirim arkadaşlar. Bir ara drone'la böyle detaylı bakabiliriz. Yani burada bir şey yok gibi. Şurada kapısı açık bir kapısı açık bir kulübe var. Ne var abi orada? Oranın içine belki birazdan bakarız arkadaşlar. Bir şey olabilir içeride, bilmiyorum. Ya şu an bir şey görmedim ama bu bir şey olmadığı anlamına gelmez. Çok bir şeyli bir cümle oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, drone ile ilgili video istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Şurada kırmızı şey. Oğlum hareket mi ediyor? Yemin ederim var ya, hareket etti gibi oldu. Tam olarak nerede kaldığını da anlamadım. Biraz karışık buralar arkadaşlar ama bilmiyorum ya. Squid Game askeri olabilir ya. Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Siz tahmin edin. Şu tarafa doğru bir bakalım mı? Lan! Squid Game bebeği! Ananı satayım. Gördünüz mü? Abi Squid Game bebeği. Devasa boyutta oradaki arazide. Bakın videonun başında ilk drone'la baktığımız yerde. Bir dakika. Bir dakika lan. Gerçekten orada. Squid Game bebeği orada, yemin ederim. Ananı satayım, ne işi var lan orada? Squid Game oyunu mu oynatıyor orada? Kırmızı ışık yeşil ışık oyunu mu oynatıyor? Abi. Ananı satayım abi. Etrafta da kimse yok ya abi. Çok ıssız. Buralar gerçekten çok ıssız. Kimse göremez şu an onu. Kayboldu mu lan?
Bir dakika. Kayboldu sanırım. Ah! Abi az önce buradaydı, yemin ederim. Bak tam şuradaydı. Gördünüz değil mi arkadaşlar siz de? Devasa boyuttaydı. Bakın tam buradaydı. Nereye gitti abi, ben anlamadım ki. Tam olarak buradaydı arkadaşlar ama bir anda kayboldu. Götürdüler mi bunu arkadaşlar, Squid Game görevlileri, ne oldu? Ben gerçekten anlamadım. Şöyle etrafa da bakıyorum ama bir şey göremiyorum. <gasps> Gel orada! Gel orada! Görüyor musunuz? Squid Game bebeğini drone ile görüntülüyorum şu an, bakın. Ben de görüyorum orada. Yanına gidelim mi abi? Yanına gidelim mi? Bir dakika. Bir dakika. Drone'u indireceğim. Bakın bana çok yakın arkadaşlar. Neredeyse dibimde. Yanına doğru gideceğim. Abi bir ara kayboldu o, gördünüz değil mi? Görünmez mi oluyor? Kendi mi kaçıyor? Anlamadım. Drone'u şöyle düz bir yere indireceğim. Drone'u indirmeden şu arkadaki eve de bakalım arkadaşlar. İçimde kalmasın. Çünkü kamerayla oraya gittiğimde sıkıntı olabilir. Bak tam olarak şurası arkadaşlar. Şuraya bir bakacağım. İçeride girmeyeyim değil mi arkadaşlar? Drone'la içeri girersem sıkıntı olabilir. Mavi bir şey vardı. Huggy Wuggy mi lan? Mavi bir şey vardı. Bir dakika, mavi bir şey gözüktü lan orada. Abi. Hem Squid Game bebeği hem de Huggy Wuggy'ydi lan. Sanırım yani. Bilmiyorum, o da mı burada? Abi bir dakika, ben drone'u şuraya indireceğim. Drone'u şuraya indireceğim arkadaşlar. Ve oraya doğru bir bakalım. Sonra da hemen buradan kaçacağım. Hala oradalarsa umarım bana bir zarar vermezler. Bakın drone burada arkadaşlar, tam olarak ben de buradaydım. Şimdi şu yapıların arkasına doğru gideceğim. Bakın orada mavi bir şey gördük ve sanırım Huggy Wuggy'ydi. Tam olarak emin olamıyorum ama şimdi oraya doğru gidiyorum. Bakın tam burası. Abi dibimde, bakın ben de hemen şuradaydım. Şu ileride de Squid Game bebeğini gördük zaten. Bakın tam şu ilerisiydi. Oraya da bir bakalım arkadaşlar. O beyaz şey çuval gibi bir şeymiş bu arada. Bakın Squid Game bebeği tam olarak şuralarda bir yerdeydi. Abi devasaydı ama şu anda nerede bilmiyorum. Bir anda görünüp bir anda da kayboldu. Şöyle arkalara da bakıyorum ama mezarlığa falan mı gitti arkadaşlar? Bunlar nereye kayboluyor birden anlamıyorum ama şimdi şuraya bakacağım. Squid Game bebeği tam olarak buralardaydı arkadaşlar. Oralara gitmeyeceğim ama eğer isterseniz yine drone videosu gelir. Her yeri inceleriz yine. Başka hangi karakterleri yakalayayım dediğim gibi yorumlara yazın. Şimdi hazırsanız buraya bakacağım. Bakıyorum. Ah, bir şey yok. Yan tarafta bir şey var mı? Ah!